Aydınlatma. Büyütme çemberi başına bir adet yüz watt gücünde ampul yeterli gelmektedir. Besiye alınan hindi kümeslerinde aydınlatma süresine ilk gün yirmi üç saatte başlanır ve her gün birer saat indirerek yedinci günde on altı saat aydınlatma süresi uygulamasına geçilir. Aydınlatma kümesin her yerinde eşit olacak şekilde yapılmalıdır. Besleme ve bakım. Tavuk ve diğer kanatlılarda olduğu gibi yem girdileri hindilerde de genel girdilerin önemli bir kısmını oluşturmaktadır. Yemden yararlanmayı artırmak için yem içine her bir hindi için sıfır nokta beş gram grit katılmalıdır. Besiye alınan hindilere yumurtadan çıkıştan kesilme yaşlarına göre beş ya da altı farklı yem verilmektedir. Yaş ilerledikçe hindi palazlarının protein, vitamin ve mineral ihtiyaçlarında bir azalma varken enerji ihtiyaçları yükselmektedir. Bazen her dört haftada bir rasyon değişikliğinin zorunlulukları göz önünde bulundurulduğunda üç veya dört farklı rasyon kullanılabilmektedir. Hayvan materyali ne olursa olsun ilk dört hafta içinde yüzde yirmi sekiz ham protein içeren başlangıç büyütme rasyonları kullanılmalı. Sonraki dört haftalık dönemde yüzde yirmi altı ham protein içeren büyütme rasyonu kullanılmalıdır. Daha sonraki gelişme dönemlerinde dörder haftalık dönemlerle sırasıyla yirmi iki, on dokuz, on altı buçuk ve yüzde on dört ham protein içeren rasyonlarla yemlenmelidir. Bugün yetiştirilen kültür ırkı hindiler iri ve küçük boy olmak üzere iki grupta değerlendirilebilir. Her iki tip için ideal kesim yaşı erkeklerde yirmi üç ila yirmi dördüncü hafta, dişilerde ise on altı ila on yedinci haftalardır. Bu sürede iri boy erkek hindiler yirmi ila yirmi iki kilogram, dişi hindiler dokuz ila on kilogram canlı ağırlığa ulaşmaktadırlar. Ağır ırk hindilerin erkekleri yirmi iki haftada elli üç nokta beş kilogram, dişileri ise on altıncı haftada yirmi dört kilogram yem tüketmektedirler. Küçük boy hindilerde aynı dönemde erkekler altı ila yedi kilogram, dişiler ise üç ila dört kilogram canlı ağırlığa ulaşmaktadırlar. Kültür ırkı broiler hindilerde iki nokta altı ila iki nokta yedi kilogramlık yem tüketimi ile bir kilogram canlı ağırlık artışı sağlanabilmektedir. Hastalıklara karşı tedbirler. Yetiştiricilikte esas kaide hayvanları daima sıhhatli ve canlı tutmaktır. Önemli olan hastalık gelmeden gerekli tedbirlerin alınmasıdır. Söz konusu tedbirlerle ilgili olarak anaç ve palazlar ayrı kümeslerde beslenmelidir. Koruyucu aşılar zamanında yapılmalıdır. Hastalıktan ölen hayvanlar ya yakılmalı veya üzerine kireç serpilerek toprağa gömülmelidir. Kümes girişlerinde toz kireç ve dezenfektanlı su bulundurulmalı, kümes bakıcıları dışında yabancı kişilerin kümeslere girişleri engellenmelidir.
Aşılama programı. Birinci gün T R T aktif burun, göz damlası, sprey veya içme suyuna karıştırarak. Yedinci gün N D aktif burun, göz damlası, sprey veya içme suyuna karıştırarak. yirmi bir yirmi dördüncü gün N D aktif burun, göz damlası, sprey veya içme suyuna karıştırılarak. otuz dört otuz altıncı gün T R T aktif burun, göz damlası, sprey veya içme suyuna karıştırılarak. elli altmışıncı gün N D aktif burun, göz damlası, sprey, içme suyuna karıştırılarak. altmışıncı gün Poksin, aktif kanada iğne batırma. Kesim. Kesimden sekiz saat önceden yem ve üç saat önceden su kesilmelidir. Kesim ve yolma uygun şekilde yapılmalıdır. Aksi takdirde et ve deri görünüşünde bozulmaya neden olabilir. Kesim aşamaları şoklama, kesim, ıslatma ve yolmadır. Şoklama yapılarak kesimin daha insani bir görünüm kazanması ve kanın daha fazla akması sağlanarak etin sertleşmesi azaltılır. Kesim işleminde kafasının hemen altında boğaz kesiminde kırk beş derecelik bir açı yapacak şekilde kesilir. Hemen ve bol miktarda kan akması kesimin doğru yapıldığını gösterir. Kesimden sonra bir buçuk ila iki dakika kanın akmasına izin verilir. Sonra hindiler elli iki ila elli dört santigrat derece sıcaklıktaki suda elli ila altmış saniye tutulur ve yolma işlemine geçilir.